Herkese merhabalar. Bugün Riven öğretici çekeceğim. İsteğe göre yorumlarda da hangi hero'ları istiyorsanız çekebilirim. Ee, Riven'la küçük şeyler var. Ee, küçük kombolar. Bunlarla direkt tekleyebiliyorsunuz zaten. Ama bana göre şu anlık çok düşük bir e, hasarı var. E, bana göre tabii ki. E, şimdi size ilk başta e, uzun kılıç almanızı öneriyorum. Tabii karşınızda Renekton varsa veya Garen, Darius gibi hero'lar varsa e, neredeydi? Heh, Doran'ın kılıcını e, Doran'ın kılıcını almayı öneriyorum. Şimdi küçük hareketler var. Mesela E ulti kombosu. Bunda mesela de ultinin şöyle bir bekleme süresi var ya. İşte onu bekletmeyeceğiz. Şimdi nasıl diyeyim size? Şöyle. Mesela E ile giderken ulti E ile giderken havada yaptı, yani ultiyi açtı. Şöyle direkt. Mesela nasıl göstereyim size? Gördünüz mü? Yani direkt mesela şöyle yapayım bir de anlamanız için. Şöyle yaptım, öyle girdim. Bu daha yavaş ama şöyle girmek daha hızlı gördüm. Şöyle geldim buraya. Şöyle ultiyi bastınız ya, adam şurada diyelim. Şöyle gördüğünüz gibi küçük hızlı kombolar. Ya adamı direkt teklemenize E W de yapabiliyorsunuz. Ha, onu söylemeyi unuttum. Şöyle. Mesela böyle. W, E W Q de yapabiliyorsunuz. Bir dakika, daha hızlısı da oluyor. Hemen şunu şey yap, şunu şey yapayım. Şöyle gördüğünüz gibi.
Ey dokunmayın çok fenayım. Baykuş tünemiş binaya.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün beni, amına koyarım oğlum. Fena.